Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta MallTycoon oynuyoruz. E, burada bir şimdi bir alışveriş merkezi kuracaklar. V I P server gibi üç kişiyiz. Oyunun müziği güzel. Ama adamlar güzel yapmış. Ben beğendim. dört, sekizinci katta, tamam. Biz de başlayalım şimdi. Hemen hop zıpla. Tamam, verdi bu. Bu bize şey verdi. Yolu verdi. Hızlı, umarım hızlıca gelişiriz ama para böyle artarsa sorun, sorun oluşur ya. Hop abi, on beş mi alayım ben buradan. Hatta on yedi mi? Şimdi altmış lazım. Yok artık ya. Bu ne oğlum? Çok yavaş para bu. Oyunun biri geldi. Ha. Ben her zaman gibi Mert dedim. Alışkanlık olmuş. Ben Tremastic. Şimdi altmış hadi ya. altmış. yetmiş. Ver bakayım bana o paranı. Hoppa. Tamam. Şimdi hemen hızlıca yirmiyi ver bana koçum. Tamam, sağ ol. yirmi iki verdi. Şimdi on lira istiyorum. Dörder dörder. Yavaş yavaş artmaya başlıyor mağazayı kurdukça. Ee, otuz yedi tamam, bunu da ver. Şimdi otuzlu ver alalım. Hop, otuz lira daha lazım. Ver bakayım. Bravo. Artık yedişer yedişer artıyor. Aha, oyun şimdi. Şimdi ölüm noktasına geldik. Bakın. Her şey çok pahalı. üç yüz oğlum, bu ne? Ya bir adam geldi. Bakayım. yirmi üç milyon kalan geldi. İyi sen ne olsun? Anladım, tamam tamam. Muhteşem, hadi. Asansörü kuralım. kırk. Aha, tam yetti lan. Oha, tam yetti. Evet arkadaşlar, artık sürekli olarak video atımına başlayacağım. iki bin yirmi iki falan dedim açıklamada da. Boş verin siz iki bin yirmi iki, planlar değişti. Ben hemen artık hızlıca Allah ne verdiyse şov ilerleyeceğim.
Merak etmeyin yani. Umarım şeye doğru iki bin yirmi ikiye doğru bir yetmiş abone falan oluruz ya. üç yüz elli istiyorum ben. on, on lira. Ha, ilk dükkanımızı kuralım. Bakayım insanlar ne istiyor. He, istediğini kur diyorlar. O zaman ben bir dondurmacı açarım buraya kardeşim. Ben dondurmayı severim. Do-, zaten dondurmayı kim sevmez ki. Haydi bakayım. Ver bana yüz yetmiş mi? yüz daha lazım kardeşim. Bana verir misin yüzümü? Hoppa verdi. Tamam. Okey. Ver. Tamam. Artık güvenlik sistemimiz var. Direktör. Tamam. Kapat. Kapatalım mı açalım mı? Aç, kapalı dursun ya. Tamam. Şimdi bunu buranın içini döşemek lazım. Hadi bakayım. iki yüz elli. En düşüğü iki yüz elli ise burası. Ben bittim. Lan oturaklar iki yüz elli istiyor. Bu neymiş? Gerçek hayatta daha fazla da bunlar. Hop tamam. Ver bakayım bana. üç dolar nedir? üç dolar nedir kardeşim ya? Dur ben şunu bir kapatmak istiyorum. Kapatınca bu oluyor. Okey. üç yüz kırk beş lazım bana. on altı. Arada sırada altı veriyor. Pardon, çok altı veriyor. Nadiren on altı veriyor. Okey. Şimdi buraya bir tane menü. Bakayım. Butterscotch, War Tycoon Toffee. Allah hiç umurumda değil. Ben dükkanımı kurayım, o yeter bana. O arkaya külahlar falan koyduk. Şimdi dört yüz on beş için üç yüz istiyor. sekiz sekiz veriyor, vermeye başladı. Hala on altı veriyorum. Cimroyu nokta com nokta tr. Hadi bakayım. Şimdi dört yüz doksan beşimi alayım. Sonuncu bu ice cream fridge. beş yüz kırk beş lazım. Tamam. Bitmedi daha, dur. altmış ver. Tamam. altmış değil istemiştim ama neyse. Ha bitti. Aa, abla selamünaleyküm. Ee, bana bir çikolatalı versene ya. Lan! Çilekli bu. Bakayım nasıl. Güzelmiş tadı ha. Aferin. E beyefendi biz de iyi yaparız. Tamam tamam boş yapma. Övdük iki dakika. Hadi bakayım altı yüz birikti. Hemen buraya yapalım. Beni bitirmek istiyor bu oyun ha.
Hop, elimde dondurmayla geziyorum ama güzel tadı. Yani cidden. Hoppa. Tamam. Burayı da kurdum. yedi yüz seksen lazım. Ver, veriyorsun yedi yüz sekseni. Herkes para alıyor. Herkes para veriyor artık. Onar onar mı? yirmi üç veriyor. Bu ne? He. İyiymiş. Yeni dükkan kuracağım şimdi. Al yedi yüz seksen. Niye böyle? Roblox'un mouse'u değişmiş nedense. Neyse devam. Ha, elektronik kur diyor. Elektronik ya da general. Ben de şu an elektronik olduğuna göre sadece ben bir elektronik kurayım. Ee, neden bu kadar pahalısın? Dedektif Sherlock Holmes geldi. Ya da kasketli bir adam geldi, bilmiyorum. Nereye gidiyorsun abi? Oralar daha açılmadı. Gel gel sen. Ne? Arkadaşlar reklam yapmak gibi olmasın ama bu Bobby abinin e, şeyine de girmişti. Manyaktı bu kız. Hatırladım. Bobby abiye de oradan selam olsun. Ne diyeyim ya. Şimdi dört yüz doksan beş daha ver. üç yüz elli burayı kurar mıyım? Kuramam tabii ki de kardeşim. Şimdi al. yüz, iki yüz dolar fark var ya. iki yüz dolar da, da az buz bir şey değil. Ya bir de oturuyor ya. Bobby abiye yamukluk yaptı. Üstüne üstlük oturuyor orada. Neyse. Müşteri, müşteriyle sıkıntıya girmeyelim. O Bobby abinin sorunu. Her, herkes mutlu şu anda. Bakın şurada da mutluluk belgesi var. Hadi devam. Tamam kurdum. Bana bir şey versene ya. G T A altı çıktı mı? Daha o çıkmadı be. Ne istiyorsun? Tamam bağırma ya. Şey versene. Cyberpunk iki yüz yetmiş yedi. Hatırlamıyorum ismini tam. İşte o Cyberpunk'tan ver. Onun için beş yüz lira verin. Lan benim iki dolarım kalıyor. Ben nasıl alayım? İşinize gelirse. Bak seni kovduracağım oğlum. Kovduracağım ben seni. Neyse. Hadi bakayım devam. Hoppala. Şimdi yeni dükkanımızı açalım. Ne istiyorlar? Clothing istiyor ya da general. Lan kağıttan ne istiyorsun? Şapka olsun. Şimdi o tam sekiz yüz lan. yetmiş beş tamam. Bence onu kurabiliriz. Bakayım para kaçar kaçar artıyor.
Güzel artıyor. Tamam, karışık artıyor şu an. Ben şu bu bayağı araya... Ya ben bir dükkan kurayım bir sürü. Ne istiyorlar? Ee, pet mi? Pet pet. Tamam. Demek ki bir demek ki MallTycoon'dan alıyorlar petleri diğer oyunlar. Hi. Okey. Herkes çok mutlu şu an. Benim dondurmam da çok güzel ama eriyecek şimdi. Yazın ortasındayız zaten. Bırak şunu. Hmm, hadi bakayım. Hoppa. Tamam. Kasiyer alanını da kurduk. Bayağı bir şey istiyor ya burası. Ama bugün ben birinci katı bitiririm. Bakayım videoya kaç dakika olmuş. Tamam. on dakikadır videodayız ya. Bakayım. Evet, tam on dakika on saniyedir videodayım. Tamam. Şimdi dondurmasını ne çabuk bitirmiş ya. Ah be. sekiz yüz on beş lazım. Tamam, ben bir sekiz yüz on beş alayım şuradan da. Abi bana niye vermiyorsun? Gıcıksan sen, vermem ki. Ay, PlayStation beş var, versene. sekiz bin üç yüz, sekiz bin beş yüz liradır. Ben onu kovmazsam. Abi bak bana zaten benim şapkam var ya. Boş ver ama vereceksen ne veriyorsun? Öyle kötü bir şapka görülmedi ya. Oğlum o ne o ne? İki buçuk K birikmiş, güzel, tamam. Şimdi e, pet, pet shop'u da kuralım. Yeter mi lan para? Yetmez ki. Yetti lan. Hem de elli dolar kaldı. Bana ne verirsin? Lan niye kemiği koluma sokuyor? Biz de böyle. Yemin ediyorum hepinizi kovacağım oğlum. Hepinizi kovacağım. Kovayla kovacağım. Müşteriye saygı kalmamış ya. Bu ne, kemik koluma giriyor. Allah Allah. Müşteriye saygı kalmamış ki.
Bakın. Bir sen güzel dondurma verdin. Seni kovmam ama diğerlerini kovacağım. Vallahi kovacağım ben sizi. Korkun benden oğlum. Al dur, ucu ucuna etti. Bakayım ne istiyorsunuz? Güzellik kur diyorsunuz. Ben spa kurmayacağım. Ee, e, salon kuracağım gitti ya. Salon salon. Salon iyidir. Spa kurmaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar ben bu, bunun arkasında ne olduğunu biliyorum. Hoppa. Bakayım. O, o düşmadan oturamıyormuşuz ya. Tüh. Bir dakika, ne istiyor? Yok ya. O, abi. üç bin altı yüz K istiyor. Bu ne oğlum? üç bin altı yüzü bekleyelim. Bekleyemeyiz tabi. beş yüz ver, beş yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Ver bakayım. Tamam, verdi. Tamam, üç bin. Bakın nasıl ucu ucuna etiyor, izleyin. Abi ya iki yüz yanlış hesaplama. iki yüz dolar yanlış hesaplamışım. Daha işlek bir yer olmaya başladı. Bir müşterileri gör bakalım. Nasıllar? Abi bir şey soracağım. Siz kemiği ne yapacağız ve benim koluma niye kemik soktun da bunları kemik sokmuyorsun? Gıcık ka- kadın ya. Tamam, bu arada müşteriler para verdi. Tamam. Bana vereceğin bir şey yok mu burada? Bir, bir o koltuğa geçeyim. Ne veriyorsun? Bir şey soracağım. Bunlar ne? Allah'ım ya. Beyefendi öldü. Dur doğacağım, bekle bekle. Bir de beyefendi diyor. Beyefendiliğimiz kalmış sanki. Oo, bakayım. bin yüz, beş yüz elli. Yani bin yedi yüz falan. Oo, iyi, altı buçuk K birikmiş.
Tamam. Şimdi bu parayı hemen harcayalım takır tukur. Hop. Bunu yani bitki için niye beş yüz yetmiş beş dolar veriyorum ben ya? İşsizlik dediğim buna denir. Ne diyor? An, an istediğini kur diyor galiba ya. Kitap. Güzellik istemiyorum ben ya. Bunu istiyorum. Ana. Kitap. Çok güzel yer olur oğlum. Ben bana buradan bir kitap verirsin bak. Şey istiyorum. Tom Sawyer istiyorum ben. Geliyorum koçum. Tamam, yerleri de düzenledik. Şimdi para yetmeyecek. Bir tamam, yedi yüz, beş yüz seksen, tamam. bin iki yüz seksen, ben benimki üç bin birikmiştir dermişim. Ama ben gene kar üç bin olur lan. Oldu bile. <laughs> Para dakikliği çok önemlidir. Demek ki bizim marketi sevmişler. Bit bitti mi? He. Abi bana bir Stone Saver versene. Bak seni de kovacağım ya. Bilgin birini alacağım ben. Bakayım o kadın kız gitmiş mi Babi abinin olayından olan. Ha gitmiş. Demek ki başkalarına musallat olmaya gitti. Ay abi bak canım senin şu güzel dondurmanından çekti bir yiyeyim. Oh çok güzel. Bakalım ne çıkacak dermişim çünkü ben biliyorum. Dermişimden bıktım yani sürekli dermişim diyorum ben. Sanki dervişim. Anam. Vay canına. Hoppa. Tamam buralar çok güzel oluyor. Oy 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 oy. Çok emek istiyor bu. yirmi K mı? Ben yoruldum hayat. Cidden yoruldum hayat. Gelme üstüme hayat. Yeter artık hayat. Oyundaki hayatımdan bahsediyorum. Normal hayatım gayet güzel bence. Hop. Pizzacı kurdum. Hop. Bitti mi? Yok. Bitme, biter mi tabii? Bitmez oğlum. Ne bitiyor bura? Bakayım kaç dakika olmuş. Tamam.
Bunlar bana bir şey veriyor mu? Gerçekten bunu unuttum. Vermiyor mu? Niye vermiyorsunuz ya? Açım burada. Gerçekten şu an burada açım. Yemin ediyorum burada açım. Oyun, oyunda, oyunda değil. Gerçekten şu an gerçek hayatta çok açım. Bir şey yemedim sabahtan beri. Saat on birden beri beş saattir bir şey yemiyorum ya. Hop. on K daha lazım bana. Şununla da biter, bitecek bura. Bu kat bitiyor. Aa, bak sana sinirliyim. Şeyi vermedin bana. E, neydi adı ya? Cyberpunk'ı vermedin. PlayStation beşi de vermedin. Bak gözüm üzerinde oğlum. Xbox'lar falan var burada. Ne halin varsa gör. İnsanlık bitmiş. Bitmiş. Biz insanlara sevgi dolu yaklaşıyoruz. Onlar çöp ediyor. yirmi kaldı bu arada. Hadi bakayım alayım. Hoppa. Yürüyen merdivenimizi yaptık. Şimdi ikinci kat hayırlı uğurlu olsun. Aa, posta geldi. Kutluyorlar. Okey. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Anam adam garaj yapmış ya. Ve oyun daha çok pahalılaşmaya başladı. Oyun diyor ki Mert hadi çalış fazla, daha fazla para. Artık bir bitki bile yedi yüz on dolar veriyorsak iş işten geçmiştir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Of of. Oğlum orası dokuz K istiyor. Bura altı K istiyor. İlk önce dükkan kuracağım. Hop. Tamam, dükkanı ver. Ne var? Ne istiyorlar? Ee, clothing. Bir de oğlum ben güzellik güzellik A V M'si kurmuyorum. Ben Tremastic A V M kuruyorum burada. Niye? Lan burası masaj, masaj yapacaklar burada. He, okey. Ama neden? Sağ ol, tamam, para verdi. Daha oha ya, on yirmi beş K istiyor. Üzüldüm. Kırıldım.
Eh, ben ben arada sırada buraya geleyim. Lan bir tanesini etti o ya. Bu nedir ya? beş K birikmemiş daha. Of. Kim kaç? Tamam, şurayı, şu masajı da bitireceğim, videoyu bitireceğim çünkü video aşırı sıkıcı olmaya başladı. altı nokta yedi, altı nokta yedi, tamam. on iki K, on üç buçuk K gibi bir şey istiyor. Tamam, ilk önce bir şuraya yapayım. Müşteriler çok mutlu. Bakın. Hala mutlu yani. Hadi. Ah, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oldu, oldu, oldu. Tamam, bitirdik burayı. Bakayım. Beni bir yapar mısın ya? Sen ne yapıyorsun bana? Lan! Oğlum ne yaptın sen? Bakın buna yaptırmayın. Yüzüyle bozuk. Ne yaptın sen? Sus ya. Masaj bir sanattır. Sus. Abi yaptırma. Bak çocuğum, bak çocuğum yaptırma. Çocuğum benim gibi kambur olursun, yaptırma lütfen. Yaptırdı bile. Diğerine gel. Aa! Lan sen ne halin varsa gör de bu çocuğa acıdım. Seni mahvediyorlar. Bakayım ne olacak şimdi. Bittik ya, bittik. Neyse. Benim ben büküldüm. Gelmemişler daha. Bir dakika, merak ediyorum. Allah! Çocuklar. Lan çocuğum. Orası çocuk masaj yeri mi ya? Parayı verin oradan. Evet. Şuraları da yapacağım. Şuru tam böyle bir şurayı da yapayım. Koy. Tamam, buralar genel yerleri de yapacağım, bitireceğim videoyu. Evet. Tam başka şey istemem benden oyun. Evet arkadaşlar, benim, benim büküldü. Eğer videoyu beğenirseniz ilk önce şurayı da kurayım hazır para gelmişken. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, yeniden söylüyorum. Çünkü bu kızdan dikkatini dağıldı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bay bay.